Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Wagner kalkışmasından önce MİT'ten dikkat çeken Rusya hamlesi, Türkiye Rus darbesine müdahale etti. Türk değişti. Rusya'daki darbe girişimi, kısa bir süre içinde sona ererken uluslararası ilişkiler uzmanı Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Önceki akşam, paralı asker grubu Wagner, Putin yönetimine baş kaldırarak dünyayı ayağa kaldırdı. Rusya lideri Putin, "Sırtımızdan bıçaklandık," diyerek 25 bin adamıyla Moskova'ya doğru yürüyüşe geçen Wagner'i vatana ihanette suçlarken, taraflar dün akşam saatlerinde uzlaştı. Wagner savaşçıları, Ukrayna sınırındaki Rostov ve kuzeydeki Voronezh'i ele geçirerek başkent Moskova'ya 200 kilometre kadar yaklaşmışken Belarus lideri Lukashenko'nun arabuluculuğuyla Prigojin'in yürüyüşü sona erdi. Prigojin, Rus kanı akmamasının sorumluluğuyla geri çekildiklerini açıklarken, Putin ise Lukashenko'ya teşekkür etti. Konuyla ilgili CNN Türk canlı yayınında konuşan Mesut Hakkı Caşın, Türkiye'nin Moskova'daki hamlesini anlattı. Caşın, örgütün başlangıçta Rus hayati çıkarlarını desteklemeyi amaçlayan ve Rusya tarafından silah tedariki sağlayan bir yapı olduğunu belirtti. Ancak zamanla siyaset bilimi ve askeri strateji konusunda güç zehirlenmesinin yaşandığını ifade etti. Elmas ve altın ticareti gibi etkinliklerle ilgili KGB'nin açıklamalarının ortaya çıktığını söyleyen Caşın, bu olayların Rusya içinde tehlikeli boyutlara ulaştığını dile getirdi. Bu olaylar sonrasında dünya liderleri birden Putin'in yanında yer aldı ve Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'nun nükleer silahlar konusunda endişelendiği belirtildi. Caşın, Türkiye'nin Rusya'nın böyle bir duruma düşmesine izin vermeyen kadim bir ülke olduğuna vurgu yaptı. NATO üyesi olan Türkiye'nin bu gelişmeleri engellemesinin önemli olduğunu söyledi ve Türk lider Erdoğan'ı kutladı. Aynı zamanda Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, MİT, bu gelişmeleri önceden bildiğine inandığını ifade etti. Türkiye'nin Wagner'in hamlelerinden haberdar olduğu, Dışişleri'nin büyükelçisini değiştirdiği iddialarının da konuşulduğu açıklamalarda yer aldı.